Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
İkisinin doğum günü. Tak tak. Oğlum, bunun kamerası bozuldu iyice.
dur, yanlış oyuna girdik.
Tak. Telefon mu düştü?
Yanlış oyuna girmedim.
Ay. Tak. Tak diye telefon almak isteyenlere
Arkadaşlar, bunun birinci bölümünü çektim ama sesim gelmedi ve şu anda bunun sesini komple kısıyorum.
telefon alırken anında kartı misli misli kadar gerisini faturanızla ay ay ödeyin.
Ben de duymayacağım. Siz de yeter artık ya.
Sadece Vodafone'da.
Yemin ediyorum çok sinirlendim ya.
En iyisi Ayvansaray Üniversitesi. En iyisi Ayvansaray.
Yat lan yere.
Hedefini baştan eğitimde sağlam karar.
Vurma lan ona. Geri zekalı.
En iyisi Ayvansaray Üniversitesi.
Al şunu. Heh.
Her şey değişti.
İyi.
Hayata bakış açımız, iş yapış biçimimiz, zamanı kullanma şeklimiz.
İyi iyi, çok iyi. Şarkı koymayı bilmiyorum. O yüzden bu video bu şekilde sessiz gidecek.
Yeni Nirvana X dört yüz full metal ve incin kasayla sadece bir nokta yirmi dokuz kilogram ağırlığı ve yüz seksen derece açılan ekranıyla daha şık, daha hızlı ve daha güçlü.
Ama videonun sonunda bir yok, o, o da olmuyor. Onu da denedim ama olmuyor. O da olmadı. Da oğlum bir git be. Yat lan yere. Sen kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun lan sen?
Yeni Casper Nirvana X dört yüz.
Al sana karizma.
Dünya değişti, senle değiş.
Al şunu. Şunu da al. Hadi. Karizmamız yeterli mi? Trap yapma. Ayağıyla çekiyor da ayağım. Biraz sesini açayım da. Evet.
Allah rahmet eylesin.
Ah. Yeter lan, yatın. Çok sinirliyim. Öteki videoyu da çektim. Onda da sesim gelmemiş. Bu mikrofon işini çözmem lazım. Bana asla vuramayacaksın bebeğim.
Altı
Hadi.
Anne!
Yat lan. Biraz biraz sessiz olursan. Çok duyarsız davranıyorsun bana.
Ben senin videolarını
Aha dur, eldiven nadirmiş. Lanetli şeyleri almıyorum. Dostum.
En güzel tak diye yakalamak isteyenler için geniş açılı makro çekim de
Gel lan buraya. Yat lan. Bak bak bak. Gördünüz mü? Git diyor. Onu o yüzden en son öldüreceğim yani. Yat lan. Bak. Kanka.
istiyorsa
Senin var ya. Kimsin lan sen? Kimsin de milleti ölüme sürüklüyorsun? Arkadaşlar bu arada facecam'imin yanında görüyorsunuz. Aa, bu lanetliymiş. At bunu. Nasıl atıyoruz? Boş ver, bunu giymem. Arkadaşlar şu anda facecam'imin yanında görüyorsunuz. Bir dakika.
Anlatacağım lafı. He. Fesken'in yanında görüyorsunuz. Güler Tosun, Fatih Tosun yazıyor. Ee, Instagram adresleri. Onları ayrı ayrı yazarsam iyi olur. Çalışacağım ayrı ayrı yazmayı. Bir de kaydetmeye çalışıyor ya. He, o yüzden yapamam ki. Bir de kaydediyor montajları. Anladım. Yatın lan yere. İksir çıkartmayanı döverim diyecektim de. İksir G G. Boş ver. Kimsiniz lan siz? Ne yapacaksınız oğlum? Onların Instagram adresleri e, takip edersiniz artık. Onları da size bırakıyorum. Fatih Tosun, Güler Tosun unutmayın. İkisinin de Instagram adreslerini takip edin. Benim küçük videolarım var. Evet lan. Allah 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 Allah. Kimsin lan sen? Hadi gidelim. Yetersiz M P mi? Hı. Yat aşağı.
Tek dokunuşta bağlan, tek dokunuşta tüm Huawei cihazlarını yönet.
Şurayı bitireyim. altı dakika olsun video. Yani ne bileyim on dakika. Bunu geç be. Mobilden oynuyorum şu anda.
Uy bana mı vuracakmış? Ay arkadaşlar neyse hiç yani yorgunum. Videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Daha yeni eve, eve geldim. Hadi bay bay. Vazgeç.